57 yaşında olan bir herif var ya, dünya milletvekili. Evet.
Sahibi. Evet. Öncelikle Ramiz Başkanıma hoş geldiniz diyorum. Özellikle bu nazik ziyaret için teşekkür ediyorum. Aramızda ilçe başkanımız, il başkan yardımcımız var. Misafirlerimiz var. İl yönetiminden, ilçe yönetiminden arkadaşlarımız var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ben özellikle bir Kozanlı olarak, Kozanlı Ramiz Ongun'un burada olması bizim için gurur kaynağı. Biz her zaman kendisiyle yıllardır gurur duyduk. Bugün de onun için biz bu partideyiz. Onun için bu yola çıktık. İnşallah hep birlikte Kozan için, ülkemiz için güzel hizmetler yapacağız diyor. Kendisine bir kere daha geldiği için teşekkür ediyorum. Çok sağ ol başkanım.
Şimdi arkadaşlar bu dönem gerçi çok önemli de, gerçi ben 18-17 yaşından beri siyasetle meşgulüm. Hiç normal bir dönem geçirmedim. Türkiye'nin her seçim dönemi tarihi olur, çok önemli olur vesaire. Ama hakikaten bu sefer iş ciddi. Ben de bunun için buradayım. Türkiye hakikaten çok kötü şekilde köşeye sıkışmış vaziyette. Dünyada %10'la %10 euro üzerinden faizle kredi alan ülke yok. Türkiye. Avrupa Birliği'nden 2 ay önce kredi aldı. Türkiye %10 faizle. Hiç böyle bir ülke yok. Yani Avrupa'da faiz yarım, işte en fazlasını galiba Sırbistan aldı. O da %1'le. O da Avrupa'nın sıkıntılı bir ülkesi biliyorsunuz. Yani Bosna Hersek'ten dolayı hala Kosova ile sıkıntısı var vesaire. Ama Türkiye %10'la aldı. Ve Türkiye bunu aldı ama. Kamuoyunda hiç yayıldı mı bu? %10'la Türkiye'nin kredi aldığı %10 faize. Maalesef bu televizyon ve gazetelerle Türkiye kamuoyu karanlığa gömülmüş vaziyette. Arada bir perde var. O perdenin arkasında da konuşanlar hep aynıları. 17 televizyon, 17 günlük gazete. Bir noktaya bağlı, o da bir kişiye bağlı. O ne söylerse sadece onu söylüyor. Yani şu son birkaç günden beri Aleyhte propaganda için galiba geçti DEVA'nın adı, Sayın Babacan'ın adı. Ama 3 sene oldu Türkiye'nin radyo televizyonlarında bir defa ismi geçmedi ya. Ne partinin ne de partinin genel başkanı. 3 sene oldu kurulalı. Dolayısıyla Türkiye böyle bir karartma döneminde geçiyor. Tabii en büyük dezavantaj da bizim yani. Kurulalı 3 sene olmuş. Maalesef televizyonu yok, gazetesi yok. İşte onun için tabana kuvvet, nefese kuvvet yani öyle dolaşıyoruz. Ve anlatacağız ama bunu. Ya ne yapacağız? Yapacağız vatandaşa. Derdimizi anlatacağız, mesajımızı ulaştıracağız. Şimdi tabii çok üzüldüğüm bir şey var. DEVA ilk kurulduğunda benim arkadaşlarım beni ziyarete geliyor. Diyorlar ki ya burası partiye benzemiyor. Niye? Neye benziyor? Enstitüye benziyor. Çünkü her katta salonlarda gruplar toplantı halinde tartışıyorlar, müzakere ediyorlar vesaire. Evet, şimdi ama partiye benzedi. Bütün o tartışılan raporlar 1,5-2 seneden beri tartışılan, hatta 3 seneden beri tartışılanlar yayınlanmaya başladı. 22 rapor çıktı. En son birincisi tarımla başladı, Adana'da açıklandı. Sonu da eğitimle bitti. Eğitim iki kademeli oldu. Bir yüksek tahsil, ikincisi normal ve genel eğitim. Bunları bir şekilde halkımıza duyurmak mecburiyetindeyiz. Kısa zaman kaldı. Talihsizlik o, sıkıntımız o. Dolayısıyla ben çok sevinçliyim. Şöyle, yani çaresiz değil Türkiye ya. Çok şükür DEVA'yı iyi ki de hakikaten iyi ki kurmuşuz yani. Yani Türkiye çaresiz değil. Üstelik de iddialı bir şekilde geliyor ortaya. Yani şu anda sanki yarın iktidara gelecek parti DEVA gibi. Bütün DEVA'nın hazırlıkları böyle. Yarın iktidara gelecekmiş gibi. Kim ne diyor bilmiyorum ama böyle gidiyor. Son 3-4 aydan beri de Türk siyasi hayatının en faal siyasi partisi DEVA. Ben sadece kendi memleketimizde değil yani her hafta bir yerdeydim. Antalya'da, Aydın'da, İzmir'de, İstanbul'da vesaire. Her yerde var DEVA ve sürekli olarak arazide. Yani bu televizyonsuz, gazetesizliğin karşılığında Devalılar sokakta meramını anlatmaya çalışıyor. Şimdi Kozan'dayız. Hayat tabii yani oraya da gazetemiz yok. Ulaşmamış olabilir mesajımız. Ne yapacağız? Hemşerilerimize ziyaret edeceğiz. Daha evvel zaten bir gelişimizde genel başkanla beraber bir esnaftan büyük bir bölümüyle görüşüp şimdi konuşmaya çalışacağız. Kendi aramızda istişare yapacağız.
Ondan sonra da tekrar gideceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Ankara'da hafta sonu çok faal geçecek. Bizim iki toplantımız var. Bir de genel biliyorsunuz Altılı Masa'nın ittifakın şeyi var. Millet İttifakı'nın program açıklaması var.
28.
Evet. Çok yani hızlı gelişiyor işler. Muhtemelen arkasındaki hafta Cumhurbaşkanı adayını Millet İttifakı ilan edecek. Yani büyük bir ihtimal. Sıkışıklık, psikolojik sıkışıklık devam ediyor. Bu işte bizim yani basın hanemizin zayıflığından kaynaklanıyor. 3 aydan beri Cumhur Koalisyonu sadece bir sloganla idare ediyor. Bu Millet İttifakı'nın adayı kim? Söyleyecek başka bir şey de yok. Bu zamanı bununla doldurdular. Vay Millet İttifakı'nın adayı çıktı, çıkamadı, çıkaramadı vesaire. Tabii beri taraftan da hiç şu soruyu sormadılar. Yani soramadılar. Çok teessüf ediyorum ona. Bir dakika ya, yani size bu adamlar, siz sordunuz 10 defa. Yani ne zaman Cumhur İttifakı, Millet İttifakı adayını ilan edecek dediniz. Onlar da her defasında şöyle söyledi. Siz seçim tarihini ilan edin. Biz de hemen Cumhurbaşkanı adayımızı çıkaralım dediler. 10 defa sordunuz, 10 defa onlar da bunu söyledi. Siz şu seçim tarihini bir ilan etseniz ya. Yani bunu 2 defa söyleseydi bunlar bu işten vazgeçerdi ama diyemedi. Bizim muhalif basın bunu söylemedi. Onlar da onlarla beraber Cumhur İttifakı işte bu soruyu soruyor. Millet İttifakı ne zaman Cumhurbaşkanı adayını ilan edecek? Şimdi ilan edecek. Nihayet kurtulacağız inşallah. Allah Türkiye için gerçekten kritik bir dönemi geçiyor. Sadece iktisadi yönden de söylemiyorum. Türkiye dış münasebetleri bakımından da çok kötü. Öylesine sermayesiz büyük zararların içinde ki. Yani Mısır'la münasebetleri durup dururken bozdu. Yani Cumhurbaşkanı'na bilmem Yahudi uşağı, işte zalim, katil vesaire derken söylediği sözün de arkasında duramıyor Türkiye. Ama o tarihten beri Mısır'a yalvarıyoruz şimdi barışmak için. Hem bu soruyu söylüyoruz, sonra yalvarıyoruz arkasından barışmak için. Bütün ülkelerle münasebette hemen hemen böyleyiz. Ve Suudi Arabistan'a, Veliaht'ına ne dedik? Neler söyledik? Yani ben şimdi burada onları ağzıma bile almam yani. Çok ayıp bir şey.
Ama onları da bir taraftan aynı halılar döşeyerek karşılıyoruz, uğurluyoruz vesaire. Ne yaptıklarını da bilmiyoruz. Türkiye ne alıp verdiklerini de bilmiyor. Bu dış münasebetler hiç şeffaf da gitmiyor. Biz iç münasebetlerin bile şeffaf gitmesini isterken Türkiye dış münasebetlerde bile dolayısıyla böyle görünür, açık, şeffaf, net bir duruşu yok. İç siyasetin hiç haberi yok gelişmelerden. Kim ne aldı ne verdi bilmiyor Türkiye mesela. Dolayısıyla lafı uzatıyorum soruyu galiba. Evet, teşekkür ediyorum. Yine de görüşürüz.
Arabaya bıraktım ben seni.
Seni seviyorum, özledim abi.
Muhtarları da ziyaret edeceğiz. Gazilerden sonra.
Gel gel. Kardeş bizim yaşlanın da biraz böyle oluyor.
Bu tür STK'lar ilk önce buradan başlayalım dedik. Bizim için çok önemli olduğu için Kozan'daki faaliyetlerimize.
Allah razı olsun. Evet.
Ramiz Başkanım sağ olsun Kozan'ı ziyaret ediyoruz. Dedik böyle başlayalım. Yanımda hem Seyhan, İmamoğlu ve Feke ilçe başkanları, il başkan yardımcılarımız, yönetimden arkadaşlar var. Ben özellikle kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek başımızın üstünde yeriniz var.
Bizim için çok önemli bir yer. Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Şimdi şöyle, biz Ramiz abi gıyaben tanıyoruz.
Evet.
Yani bu bölgenin değerlerinden bir tanesi. Kendisini de seviyoruz zaten. O bizi tanımaz da biz ama gıyaben tanıyoruz yani.
Evet.
O konuda tabii bu vesilede tanışmış olduk.
Bu vesileyle tanışmış olduk tabii.
Allah razı olsun. Bizim derneğimiz herkese açık.
Evet.
Çünkü bizim sadece görüşler tek kanaldan gitmiyor. O yüzden HDP haricinde tüm partilerimize kapılarımız sonuna kadar açık. Geldiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kıbrıs gazisi veya şehidi ya da işte Kore gazisi ya da şehidini kabul edemiyoruz. Bizim tüzüğümüz çok sert kuruluş amacı olarak. Sadece iç hizmet gazisi ya da şehidi, yani terörle mücadele ya da normal gazi olmuş arkadaşları kabul edebiliyoruz ya da şehit yakınlarını. Derneğimizin tüzüğü gereği sadece şehidin şehadetnamesi olan anne <clears throat> ya da eşi varsa eş ya da baba bir tanesini kaydedebiliyoruz.
Gazilerimizden de gene kendisi yani eşini dahi kaydedemiyor. Çünkü dernek çok özel bir dernek. Bu bizim derneğin tüzüğü. Faaliyetlerimiz de şu anda Milli Eğitim ve Kaymakamlıkla işbirliği yapıyoruz. Tüm şu anda liseler için bahsediyorum. Liselerde vatan millet sevgisi, bayrak sevgisi, zaten şeylerimizi de almaya başladık, belgelerimizi. Çocuklara seminer verip Türkiye'de de yapay zeka ile alakalı bilgiler veriyoruz. Yani nasıl asker olunur, polis nasıl olunur, kim asker polis olabilir. Bakanlığın çalışması vardı. Bize de geldiler. Dediler böyle bir şehit öğretmenler için bir çalışma yapacağız. Siz de dediler destek verir misiniz? Veririz dedik yani. Biz de elimizden geldiği kadar. Normalde 4 tane biliniyordu. 8 tane bu bölgenin şehidi varmış.
Doğrudur. Bu Milli Eğitim ve
Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanını veren, yani teklifi sunan meclise 150. maddeyi Kozanlı milletvekilimiz iki kişiden bir tanesi yani. Şimdi Fevzi Çakmak hem o dönemde Maraşallık unvanı için teklif veriyor hem de gazilik. Yani Kozan'ın milli mücadelede, kurtuluşta dahi önemini anlatmak belki bu kelime yeter yani.
Evet.
Yetmez de ama yani bu bizim için çok büyük bir şey.
Esaslı bir hatıra. Kendisi Maraşal olduğu için ikinci bir Maraşal'ı teklif ediyor. Bu önemli.
Evet. Bir de şöyle Mustafa Kemal'di. 150. maddeden sonra Gazi Mustafa Kemal oldu. Mustafa Kemal Atatürk oldu. Bir de gazilerin ilk temeli, yani devlet gazileri o şekilde kanunlaştırdı, yani maddeleştirdi. Biz bunu sürekli gururla söylüyoruz yani. Bizim hayalimiz inşallah tüm gelen siyasetçilere söylüyorum ben. Kozan'ımızın hak ettiği yere, yani eski elinde olan il statüsüne tekrardan dönme konusunda ricacıyız. Yani bu özel bir durum bizim için.
Evet, inşallah.
Elimizden alınan vilayetlik hakkını istiyoruz. Yoksa biz vilayet ili olalım, diğerleri gibi vilayet olalım demiyoruz.
Özel bir şey istemiyoruz. Evet. Evet.
Biz zaten vilayettik Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Evet. Evet.
İşte burada bir takım o zamanki siyasilerin anlaşmazlığı nedeniyle ilçeye dönüşüyor.
Aslında kazanılmış müktesap bir hak var. Onun geri iadesini istiyoruz.
Tabii bir hak var. Yani biz de inşallah
Ve Türkiye'de çok önemli bir yere sahip Kozan. Yani
tabii.
Tabii tabii.
söylüyorum yani. İki milletvekilinden bir tanesi Edirne milletvekili, bir tanesi Kozan milletvekili. Bizim için özel bir bilgi bu.
Evet.
Gazilik unvanını teklif eden meclise.
Hı.
Selam.
Başkanım merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Burası bizim muhtarların yeri değil mi?
Şöyle.
Evet, selamünaleyküm. Güzel laf ama değil mi?
Ne demiş abi?
Dosta tavsiye edilmeyecek ama düşmana da bırakılmayacak bir iş var.
<laughs>
Biz muhtarıma bir kere daha teşekkür ediyoruz. Şöyle, biz hem buraya için hem de genel başkanımız geldiğinde oradaydı.
Ben teşekkür ederim.
Davetimize icabet etti arkadaşlarıyla beraber. O yüzden de teşekkür ediyoruz. Muhtarlar bizim için önemli. Hakikaten çok büyük sorumluluk içerisinde güzel hizmetler yapıyorlar. Kozan'ın muhtarları da maşallah her biri ayrı bir kaymakam gibi iş hizmet ediyor. Yani bu her yerde bunu bulamazsınız yani. Başkanımdan işte görüyoruz yani.
Ramiz Bey, Esenyurt Dernek Başkanı.
Bir tanışalım başkanım. Adı hangi köyün muhtarı?
Tabii başkanım Alapınar köyü.
Evet. Kozan Alapınar Köyü Muhtarı Salim Açıkgöz. Mehmet Bey'le de çok beraber Açıkgöz amcamın oğlu.
Evet.
Cumhuriyet Belediye Başkanı.
Ne muhtar?
Cümleten hoş geldiniz. Hem şeref verdiniz. Başkanıma ayrıyetten bir saygı duyuyorum. Dava adamımız ama davadan da biliyorsun. <laughs> Bir şey de diyemiyorum yani. Ha davamızdan vazgeçmedik ama o saklı duruyor. O saklı duruyor. Çünkü biz bu şekilde yetiştirilmedik. Abilerimizden bu şekilde görmedik. Bizde sapma olmazdı. Biz sapmadık aslında. Biz doğru yere geldik. Öyle mi başkanım? Hadi biz cahildik. Başkanım yıllarını vermiş, ömrünü vermiş. Oradan ayrılan insanlar, arkadaşlarımızın hepsi bu davaya gönül vermiş, bedel ödemiş. Sana ne oldu be kardeşim ya? Fazla da bir şey demek istemiyorum başkanım, kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Ha içimiz çok dolu olduğu için.
Eyvallah.
Rahmetli Muzaffer abi sizlere ömür vefat edince ben birinci azaydım.
Muzaffer Öztürk vardı. Milli Eğitimden emekli öğretmen arkadaşım.
He, öğretmendim. Çok Allah ömür verse öyle bir şansımız da olmazdı. Olmazdık da zaten. Ama takdir ilahi bizi getirdi. Biz de görevimizi en güzel şekilde yapmaya devam ediyoruz. Köyümüze, memleketimize hayırlı olsun.
Musa Öztürk'ün köyü. Musa Öztürk'ün köyünün muhtarı.
Ramiz abiyle ben çok evvel karşılaştım. Belki de 30 sene oldu görüştük ama unuttuk birbirimizi. Ama isimler beynimizde yani, isimler beynimizde.
Evet, binada.
Hocam muhtarı var.
Ayşe Hoca'nın muhtarı arkadaşımız.
Ramiz Başkanım, Ayşe Hoca Köyü muhtarıyım ben de.
Evet, biz yakın köyümüzde.
Veli Emre, Hayrettin Alp'in köyü.
Evet. Hayrettin Altınok vardı.
Alp, Altınok şeyde, Anavarza.
Ha, Altınok Anavarza gerçi. Doğru.
Hayrettin Alp'in köyündenim ben. Arkadaş İstanbul'da oturuyor.
Evet. Muhtarım.
Kaç yıllık oldunuz?
5.
5.
Köy araba.
Eyvallah. Safat değil, işte yağma safat böyle.
Selamünaleyküm. Bu da milletvekili.
Selamünaleyküm. Ramiz Ongun Bey, DEVA Partisi Genel Başkan Başdanışmanı.
Başkan. Estağfurullah, sen kusura bakma.
Abi hoş geldin. Nasılsın? Merhaba başkanım. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız?
Sen gel.
Evet.
Ferit Bey il başkanımız, esnaflık aynı zamanda.
Merhabalar, hoş geldin. Hoş bulduk.
Halit Başkanım, Seyhan İlçe Başkanı, Kürşat İmamoğlu İlçe Başkanımız, Kürşat Erdem, Aladağ İlçe Başkanımız Ahmet Ballı, Feke İlçe Başkanımız Oğuz Bey.
Merhaba kardeş, hoş geldiniz. Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Yani başka yönetimden arkadaşımız var, il yönetiminden yine. Kozanlı.
Mehmet buraya baksın kızlar. Onda Ramiz abi 97'de işte genel başkan adayı falan olduydu. Oradan beri kendi desteklediydik biz.
Desteklediniz mi? Sen ona bak. Evet, Kozan destekledi. <laughs> O zaman biliyorum da olur ya.
Bizim Ali Şimşek'in seçim oldu mu?
Ali Şimşek'in yok olacak da şey yok, aday yok.
Yok.
Ali Şimşek'in orada sıkıntı yok.
Öyle mi?
Burada da olmaz, burada da yok.
İyi.
He.
Ya, rakipsizlik iyi bir şey canım.
Yok, başkanım da yeni seçildi. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de dün sağ tek listeydi.
Aday yok, tek listeydi zaten.
Biz de dün yaptık.
Yakında mı?
Ha, yeni yeni.
He. Öncesi gün yaptık.
Haberimiz yok doğrusu.
He.
Evet.
Geçen dönem bir hamle yaptılar da kısa
Allah hayırlı olsun.
Evet.
sürdü.
Evet.
Çekildiler sonra. Ramiz Ongun bizim sevdiğimiz, kendimize örnek aldığımız, idolümüz bir insan. Yani ülkücülük, yani biz 13-14 yaşından beri ülkücü hareketin içinde beraber, kendisi yukarıda Ankara'daydı. Biz buradaydık. Yani sevdiğimiz, saydığımız dürüst bir abimiz. Bizim buraya gelmesinden şeref duyduk, onur duyduk, mutlu olduk. Yani bizim bir hemşerimiz iyi bir yerde olmasını canı gönülden isteriz yani.
Teşekkür ederiz.